Merhaba arkadaşlar, The GameOver ekranlarına hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber Mount and Blade Warband'de nasıl mod kurulur manuel olarak hem de Steam üzerinden göstereceğim. İlk önce Steam üzerinden göstereyim istiyorsanız. Gördüğünüz gibi Mount and Blade Warband seçtim. Atölyeye göz at diyoruz. Hemen gelsin bakalım. Burada gördüğünüz gibi modlar geldi. Ben modu yükledim. Bir ara bunu da inceleyeceğim. Haftaya bunun incelemesi gelecek büyük ihtimal. Şimdi ben size nasıl yükleyeceğini söyleyeceğim. Buradan basıyorsunuz Bellum Imperia'ya. Evet, şöyle video açılmasın. Sonrası, evet. Şimdi buradan abone ol. Diyor ki zaten diyor indirebilmek için abone olun diyor. Abone oluyorsunuz. Altta şu tarafta indirme zaten gösteriyor, indirmeyi gösteriyor zaten size. İndirmeye başlıyor. İndirdikten sonra tekrar oyunlara basıyorsunuz. İşte bu kısmı sonradan göstereceğim. Şimdi bir de manuel olarak kurmayı göstereyim. Steam'de yok ya da oyununuz orijinal değil. Nasıl kuracaksınız? Hemen geldim. Eğer orijinalse Steam, Steam Apps, Common ve Mount and Blade Warband klasörüne girip modumuz burada. Bugün indirmiştim. Bunun üzerine göstermek istiyorum. Modül klasörüne giriyorsunuz. Modüller klasörüne. Sonra buraya bunu atıyorsunuz. Tabi ben atmayacağım, attım. Ondan sonra kapatıyorsunuz. Sonra buradan oynaya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi modumuz burada. İndirdiğimiz mod orada değildi fark ettiyseniz. İsterseniz tekrar bir bakalım. Bu modun nereye yüklendiğini ben de daha çözemedim. Dur bakacağım şimdi. Evet. Ama isterseniz silebiliyorsunuz diye biliyorum. Sonradan onu çözerim nerede olduğunda. Evet, buradan mesela burada geliyorsunuz. Oynaya basıyorsunuz ve oyuna giriyorsunuz. Bir de yeni güncelleme geldi. 1.166 güncellemesi. Küçük bir güncellemeydi zaten. 9 MB bir şey yükledi.
Evet, gördüğünüz gibi buradan seçip oynayabiliyorsunuz. Bu modda bir denemek istiyorum. Güzele benziyor buradan gördüğüm kadarıyla, resimlerinden de gördüğüm kadarıyla. Eğer yararlı olduysam sizlere bakalım şimdi ne yapalım, bitirelim isterseniz. Evet, konuşamadım bir an, fark ettim bunu. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumda bulunmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.